Tabii ki bulunduğum dünyadaki teşkilatların başında olan birisi olarak da bu konuyla ilgili bazı görüş talepleri var. Bunlarla ilgili endişeleri olan var veya bu konunun nasıl geliştiğini bilmek isteyenler var. Onları da bilgilendirmek istiyoruz. Ve özellikle İstanbul'un ekonomik gücünün giderek artan bu değerinin aksamaması, sekteye uğramaması adına bu süreçteki çalışmalarımızı biz dünyayla da paylaşacağız. Ve İstanbul'daki halkımızla ve milletimizle de paylaşacağız. Ve buradaki sıkıntıları geride bırakacağız. Bir şeyi de özellikle ifade etmek istiyorum. Bugünkü toplantımızda ve hatta geçen hafta yaptığımız koordinasyonumuzda da dile getirdik. Ve özellikle ısrarla başından beri durduğum ve sizlere de zaman zaman dile getirdiğim kent şantiyeciliği, şehir şantiyeciliği, halka zarar vermeyen, halkı bilgilendiren bir inşai faaliyet ve çalışmaların olması gerekliliğini tekrarladık arkadaşlarımıza ve özellikle üzerinde durduğum bundan böyle ki bunu defalarca söylediğim bir çalışmadır. Bütün projeler önceden halkla paylaşılacak, halka anlatılacak ve bu konudaki halkımızın görüşleri alınacak ve bu doğrultuda bir çalışma yapacağız. Yani bizim üzerinde ısrarla durduğumuz, göreve geldiğimden beri bir teknik adam olarak ısrar ettiğim çalışmaları daha yoğun bir şekilde halkımızla paylaşılacak bir çalışma ortamına çekiyoruz. Halkımızın görüşlerine bunları aktaracağız. Bir otobüs durağı yer değişecekse bile o otobüs durağını kullananlardan bu sorulacak ve nasıl algılandıkları, nasıl kabul ettikleri kendilerinden bilgi olarak aktarılacak. Diğer taraftan bir yol güzergah değişiklikleri varsa o da önceden halkımıza aktarılacak. Yani şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yerel yönetimler yarı sivil toplum örgütleri demektir. Halkla beraber hareket etmeleri, halkı bilgilendirmeleri gerekiyor ve halkın da doğru bilgiyi yerel yönetimlerden alması gerekiyor. Bu mantıkla hareket etmek suretiyle biz inşallah bundan sonraki süreçte örnek bir belediye olmak açısından büyükşehir olarak Türkiye'deki tüm belediyelere örnek olacak tarzda projelerini halkıyla paylaşan bir süreci yoğun bir şekilde yakın takipçisi olacağımı arkadaşlarıma ifade ettim ve bu çalışma sürecinde böyle devam ettireceğimizi ifade etmek istiyorum.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. Ensonhaber.com.